Oh mis gibi mis gibi.
Çok iyi koktu Sönmez anne, ne bu?
Oh. Ee, en iyi malzemeyle yaparsan, mevsiminde malzeme kullanırsan böyle mis gibi oluyor işte.
E ne bu?
Bu Malatya'nın meşhur geleli kebabı. Sen hiç yemedin mi daha önce?
E, yok vallahi ilk defa duyuyorum.
Bizim Malatyalı bir ahbabımız vardı. O öğretti bana. Umarım seversin.
Ya sen yaparsın da sevmez miyim Sönmez anneciğim?
Ay benim canım oğlum, canım. Oo, akşama müthiş lezzetli bir tatlı görüyorum.
Evet, bu bu geceye özel. Antakya usulü kabak tatlısı.
Eline sağlık yavrum.
Evet, rengi de iyi gibi gözüküyor.
Bana bak, senin elin gibi gözün de marifetli galiba.
<laughs> Ya Sönmez anne, sen böyle söyleyince çok mutlu oluyorum. Pek alışık olmadığım için bunları duymaya.
Bak bana, alış artık.
<laughs>
<laughs> Efendim, böyle güzel bir gecede bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Mustafa oğlumla ben bir hayalin peşinden koştuk. O hayal de bizi buralara getirdi. Öncelikle Pembe Hanım'ı ve Abdullah Bey'i böylesine güzel ve yetenekli bir evlat yetiştirdikleri için kutluyorum. Mustafa'nın bu yeteneği ve onun o güzel yüreği olmasaydı inanın burada olmazdım. Başlangıçlar hep çok güzeldir. Biz de ilk adımımızı güzel bir şeyle atmak istedik ve bir karar verdik. Malumunuz ülkemiz çok acılı günlerden geçiyor. on bir ilimizi etkileyen deprem felaketinin yaralarını sarmak için herkes elinden geleni yapıyor, yapmaya da devam etmeli. Biz de Mustafa ile bir karar verdik. Bu illerimizin yöresel yemeklerini yapıp onların gelirini de depremzede kardeşlerimize göndereceğiz.
Helal olsun.
Ayrıca orucunuzu bizim ilk yöresel yemeğimiz olan Malatya usulü geleli kebabı ve Antakya usulü kabak tatlısıyla açtığınız için çok teşekkür ediyoruz. Allah orucunuzu kabul etsin.
Amin. Ee, e, ben hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Biz burada Sönmez Anne ile e, harikalar yaratacağız. Teşekkürler. Harika.
Bu da sönmez anne diye diye iyice takıldı yani bu lafa.
Farkındayım anne.
Baba, e, biliyorum sen bu işi yapmamı pek istemedin. Beni de mutfağa yakıştırmıyorsun ama benden de çok iyi bir iş adamı olmuyor belli ki. Ee, öncelikle bana bu fırsatı verdiğin için ve bana güvendiğin için çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Gel anne.
Bilemedim benim.
Abi.
Sana getirdim.
Teşekkür ederim. Çok güzel görünüyorlar.
Yöresel hepsi. Bir tadına bakarsın.
Bakarım. Hayırlı olsun abi. Senin adına çok sevindim. Bak hayallerine kavuştun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sensiz içime sinmedi ama olsun.
Gelemezdim abi. Çok gelmek istedim ama içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor.
Hı. Haklısın be kızım, ne diyeyim. Yüzüne bakmaya utanır oldum.
Yapma be abi. Seninle ne ilgisi var? Sen benim bu hayatta tanıdığım en iyi insansın. Vallahi bak. Kardeşin olduğum için söylemiyorum.
Olsun. Bir şey yapabilirdim.
Abiciğim. İyiyim ben.
Emin misin?
İyiyim. Daha da iyi olacağım. Biraz zamana ihtiyacım var.
Nursema, benden nefret etme olur mu?
Ah, keşke herkes senin gibi olsa abi.
Hakkını helal et. Bir yanlışım olduysa da affet.
Helal olsun. Senin yanlışın değil. Belki de hepimizin yanlışı var. Belki de bugüne kadar hiçbirimiz doğru olamadık. Tek bildiğim, kimse annesi babası yüzünden üzülmemeli.
Ne güzel söyledin. Hadi sen onların tadına bak.
Nursema. Nasılsın anneciğim, daha iyisin değil mi?
İdare eder.
Ay çok şükür. Açılış da çok iyi geçti. Ay Mustafa'yı bir görsen nasıl mutluydu.
Demin geldi buraya. Gerçekten çok mutluydu.
Yani. Ha, gerçi Sönmez Hanım'la ortak olmasaydı iyiydi ama neyse ne yapalım artık.
Niye?
E çok içimize girdiler be kızım.
Ben değiştim anne. İnsanları yargılamamayı öğrendim. Sana da tavsiye ederim.
Tabii. Tabii. Dinimiz zaten kimseyi yargılamamayı söyler.
Peşin hükümlü olmak. Değişmemek için inat etmek. Bunlar çok saçma. Sonra hayat gelip sana öyle bir tokat atıyor ki. Her şeyi tekrardan, en başından, tek başına öğrenmek zorunda kalıyorsun.
Kızım, kızım sen tek başına değilsin anneciğim. Seni seven bir ailen var. Sen böyle kötü bir şey yaşadın diye sakın ola bırakma kendini.
Bırakmam. Bırakır mıyım hiç? Sonra düşüşü çok sert oluyormuş, onu öğrendim.
Bak kızım, Allah sevdiği kullarını sınarmış. Sen de bir sınavdan geçtin.
Vallahi anne, bu kimin sınavıydı? Ben hala pek idrak edemedim. Ama kabullendim. Herkesi affettim ben anne. En çok da kendimi.
Hadi güzel kızım benim.
Hadi anneciğim. Sen yat dinlen değil mi yavrum? Şöyle güzelce uyu. Hadi hayırlı geceler olsun.
Sana da anne, sana da.
Hayırdır hanım?
Vallahi pek hayır değil işte Abdullah Bey.
Ne oldu ki?
Eski Nursema gitti, bambaşka bir Nursema geldi.
Canım yaşadıkları kolay mı? Üstelik buna bir sebep olduk. Bize kızgın olabilir hala. Yani canımızı yakmak istiyor olabilir.
Evet anlıyorum, ona bir sözüm yok da. Benim Nursema'ya acilen bir meşgale bulmam lazım. Bunu çok düşünürse onun kafası karışır.
Canım dur bir kız kendine gelsin ya. Bak, eğer Nursema'ya bizim yüzümüzden bir şey daha olursa hepten kaybederiz.
Ben bunları bilmiyor muyum? Ben evladımı düşünmüyor muyum? Bir hata yaptım. Tamam yaptık. Ama kızımız için iyi olsun istedik. Biz de gördüğümüz gibi yaşıyoruz işte Abdullah Bey. Şimdi suçlu olan kim söyle bana.
Ben senin gibi fedakar bir anne görmedim. Çocukların birbirini kıskanmasın diye hepsini sırtında taşıyan kadınsın sen. Birinin kursağına bir şey girse öbürünü de düşünürsün.
Sen farklı mısın sanki? Hayatını evlatlarına adadın. Yani tamam belki çok iyi, çok düşünceli bir koca olmadın ama iyi bir baba oldun. Biz ömrümüzü çocuklarımıza adadık Abdullah Bey. Ya niye böyle bir şey başımıza geldi ben hiç anlamıyorum.
Neyse niye olduğu, ne nasıl olduğu boş ver şimdi. Hep beraber Nursema'nın yaralarını saracağız.
Evet. Ama sen gene de önden bir konuş. Bu kızın hali hal değil çünkü.